Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine parabol konusundan devam edeceğiz. Geçen haftaki dersimizde grafiği bilinen parabol denklemlerini nasıl yazacağımızı görmüştük. Tepe noktası bilinen ve kökleri bilinen parabol denklemini nasıl yazacağımızı öğrenmiştik. Şimdi bunları sorular üzerinde nasıl uygulayacağız? Daha çok şekilli ve alanlı soruları nasıl çözeceğiz? Bunları göreceğiz. Hazırsak başlıyorum. Evet, ilk etapta bize bir grafik verilmiş. Fx'in grafiği verilmiş. Fx'in tepe noktasının eksi 8'e eksi 2 olduğu verilmiş. İki tane AO, AB'yi eşitlemiş. Şimdi hemen şöyle yapıyorum. AO'ya K birim dersem AB'miz 2K birim oldu. AO'ya K birim dedim. AB'miz 2K oldu. Şimdi AB'miz 2K oldu ama benim parabolle ilgili bildiğim en temel şeylerden bir tanesi şuydu. Parabolün görüntülerinin eşit olduğu her iki nokta simetri ekseninden eşit uzaklıktaydı. Yani aslında simetri ekseni bulunduğu parabolü iki eşit parçaya bölüyordu. O zaman bu parabolün tepe noktası burası, yani simetri ekseni 8, x eşittir 8 doğrusuysa eğer ki, o zaman şu AB, şurası ne noktası olsun atıyorum, C noktası olsun. AC noktasının uzunluğuyla CB noktasının uzunluğu birbirlerine eşit olmak zorunda. Şu AC ve CB birbirlerine eşit olmak zorunda. Peki ben AB'nin tamamını 2K birim olarak ayarladıysam o zaman şurası da K, burası da K olarak iki eşit parçaya ayrılmak zorunda. Tekrar ediyorum. Parabolün simetri ekseninden gelen bir özellikti bu. Simetri ekseni parabolü iki eşit parçaya ayırır. Sağ ve sol birbirine göre simetriktir arkadaşlar. O zaman buralar KK oldu. Peki benim bildiğim en temel şeylerden bir tanesi. Bakın yine simetri ekseni 8'di görüyorsunuz. O zaman ben aslında KK daha 2K'ya 8 demiş oldum. Buradan da K dediğimiz ifade 4'e eşit gelmiş oldu. Şimdi K'mız 4 ise bana F0 lazım. F0'ı bulabilmem için benim elimde denklem yok. Denklem olması lazım. Eğer ki elimizde denklem olursa x yerine 0 yazar, y'yi kestiği noktayı bulabilirim. Peki ben buradan denklemi nasıl oluşturacağım? Arkadaşlar denklemi oluşturmak için parabolü şu an şöyle kenara çizeyim. Ben şu anda parabolün köklerini biliyorum. Bir tanesi A, bir tanesi B köklerden. Peki A noktası K birim uzaklıkta orijinal, yani 4 birim uzaklıkta. B noktası ise 3K, yani 12 birim uzaklıkta. Yani bu demek oluyor ki parabolün kökleri 4 ve 12. Peki ben bu parabolün simetri eksenini de bilmiyor muyum? Biliyorum. Apsisi 8, ordinatı da eksi 2 olan bir nokta. O zaman ben köklerini de biliyorum, parabolün tepe noktasını da biliyorum. İstediğiniz formülden yapabilirsiniz. İster kökleri bilinen parabol denkleminden, ister tepe noktası bilinen parabol denkleminden Denklem yazabiliriz. Ama mecburen denklem yazmamız gerekiyor ki bize f0 lazım. Bunun için kökleri bilinen parabol denklemlerini yazalım. Fx eşittir. Hatırlıyorsanız a gibi bir baş katsayımız vardı, bunu unutmuyorduk. A çarpı x eksi köklerimizden birincisi çarpı x eksi diğer kök. Peki bunu yazdıktan sonra ben tepe noktasında 8'e eksi 2 olduğunu biliyorsam tepe noktası bu parabol denklemini sağlamak zorunda. Yani x gördüğüm yere 8, y gördüğüm yere de eksi 2 yazarsam bu parabol denklemi sağlanmak zorunda. O zaman y gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum ki biliyorsunuz fx demek y demek. Y gördüğüm yere eksi 2 yazdım, x gördüğüm yere de 8 yazdım. 8 eksi 4'ten 4 oldu. 8 eksi 12'den eksi 4 oldu. Yani eksi 2 eşittir eksi 16a, a'mız buradan 1 bölü 8 geldi. Arkadaşlar bulduğunuz a değerini, baş katsayı değerini hemen şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Biz kolları yukarıya doğru olan bir parabolde çalışıyoruz. Haliyle baş katsayısının kesinlikle pozitif olması gerekiyor. Biz de zaten baş katsayıyı pozitif bulduk. Ola ki burada negatif bir değer bulmuş olsaydık bir yerde işlem hatası yapmış olduğumuzu anlayacaktık. Dikkat edin buna. Şimdi biz a'yı 1 bölü 8 bulduysak artık parabol denklemi zaten elimizde hazır bir şekilde var. Parabol denklemimiz ne oldu gençler? Fx eşittir. A'yı 1 bölü 8 bulduk. 1 bölü 8 çarpı x eksi 4 çarpı x eksi 12. Peki bizden f0 isteniyor. O zaman x gördüğümüz yere 0 yazacağız. F0'ımız ne geldi? 1 bölü 8 çarpı eksi 4 çarpı eksi 12. Buradan da kaç gelmiş oldu? 2 kaldı. Eksi 6 olmuş oldu. Pardon, artı 6. Tekrar ediyorum. Fx denklemini bulduktan sonra baş katsayı götürdüm, yerine yazdım. Artık parabol denklemi elimizde hazır bir şekilde var zaten. Bizden ne istiyor? F0 istiyor. X gördüğümüz yerlere 0 yazarak fonksiyonun f0 değerinin 6 noktasında olduğunu gördük. Ben burada ne demek? Parabol y eksenini 6'da kesiyor demek oluyor. Hemen geçelim bir başka soruya. Şimdi arkadaşlar parabol sorularında alanlı sorularda alanı istenen şekille ilgili. Önce şunu yapmanızı istiyorum. Eğer ki verilen ifadede verilen parabolün denklemi yoksa elinizde, ilk yapacağınız şey parabol denklemini bulmak. Önce parabol denklemi yoksa parabol denklemini buluyoruz. Ki mesela bu soruda var, o zaman bulmama gerek yok. Misal bu soruda yok, o zaman burada öncelikle parabol denklemini yazmam lazım. İkinci olarak parabol denklemi yoksa buluyorsun. Varsa direkt ikinci aşamaya geçiyorsun. Bu da ne? Sana şekli verilen ifadenin ya da alanı istenen şekli parabol üzerindeki herhangi bir noktasının koordinatlarını yazmaya çalışacaksın. Tekrar söylüyorum. Alanı istenen şekil, hemen bakalım soru üzerinde. Alanı istenen şekil OABC karesi, değil mi? Alanı istenen şekli parabol üzerindeki herhangi bir noktasının koordinatlarını yazmaya çalışacağız. Peki bu verilen OABC karesini parabol üzerindeki tek noktası B noktası görüyorsunuz. O zaman ben burada B noktasının koordinatlarını yazmaya çalışacağım. K türünden yaz, X türünden yaz, M türünden yaz, A türünden yaz, ne yazarsan yaz. Hemen şöyle yapacağım. Örnek veriyorum, bu bir kare olduğu için bir kenarı A birim olan bir kare olsun. O zaman diğer kenarı da A olmak zorunda. Haliyle ben B noktasının koordinatlarını apsisi A, ordinatı A olan bir nokta olarak bulmuş oldum. B noktasının koordinatlarını A'ya A olarak bulmuş oldum. Peki, şekilde denklem zaten verilmişti. Ben de alanı istenen şeklin parabol üzerindeki noktasının koordinatlarını yazdıktan sonra. Bunu neden yaptık arkadaşlar? Bunu şundan dolayı yaptık. Çünkü biz parabol üzerindeki her türlü noktanın parabol denklemini sağlatacağını bildiğimiz için bu noktayı parabol denkleminde sağlatıp bu noktanın değerini bulmuş olacağız ve buradan da alana geçmiş olacağız. O zaman A'ya A noktası y eşittir x kare eksi 4x artı 4 parabolü üzerindeyse götürüp yerine yazıp sağlatıyorum. Ne gelecek buradan? Y gördüğüm yere de A yazıyorum. X gördüğüm yere de A yazıyorum. Ne gelecek? A kare eksi 5a artı 4 eşittir 0. Şimdi eksi 4'ü eksi 1 olarak ayırdım. Buradan A değerlerim 4 ve 1 geldi. Peki A değerlerim 4 ve 1 geldi de ben hangi A değerini alacağım? Arkadaşlar burada A'yı uzunluk olarak kabul edeceğiniz için lütfen siz de koordinatlarını düzgün olarak yazın. Örnek veriyorum, negatif tarafta bir kare çizmiş olsaydım apsisi pozitif, ordinatı negatif olacaktı. 4. bölgede çizmiş olsaydım. Koordinatlarını düzgün yazdığınız takdirde bulduğunuz değerlerden uzunluğu seçeceğiniz için siz burada her zaman pozitif olan A eşittir 4 seçmiş olmanız gerekiyor. A'yı 4 bulduysak o zaman bizim alanı istenen şekli olan parabolümüzün, karemizin bir kenarı 4 ise alanı ne olmuş oldu? 4'ün karesinden 16 olmuş oldu diyeceğiz. Bu kadar. Umarım bir sıkıntı yoktur. Tekrardan söylüyorum. Parabol denklemi zaten verilmiş. Bize düşen tek şey parabol üzerindeki herhangi bir noktasının koordinatlarını yazmak karenin. A'ya A noktası parabol üzerindeyse götürdük yerine yazdık. Buradan köklerimiz 4 ve 1 geldi. Değil mi? Pardon, özür diliyorum. 4 ve ay çok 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 pardon. 4 ve 1 geldi. Pardon. 4 ve 1 geldi. Her ikisi de pozitif. Yine biz 4'ü mü alacağız, 1'i mi alacağız? Ay çok büyük bir yanlış yapmışız. Hemen düzeltiyorum. Bizim seçeceğimiz A değeri negatif tarafta 2'nin solunda olduğundan dolayı kesinlikle A'yı 1 seçmiş olmamız gerekiyor. Ben burayı eksi olarak gördüm. O yüzden A'yı 1 seçersek eğer ki ne olmuş olacak arkadaşlar? Alanımızda 1'in karesinden 1 olmuş olacak diyeceğiz. Tamam. Dikkat edin. Tekrar şunu söyleyeyim. Burada bulduğunuz değerlerden uzunluk olacağı için pozitif olanı alacaksınız. Eğer buradaki gibi iki tane pozitif değer varsa o zaman şekle uygun olanı. Biz tepe noktası 2 iken 2'nin sonunda 4'ü alamayacağımız için tabii ki A'yı 1 aldık. Dikkat edin. Evet, geçiyorum bir sonraki soruya. AOB ikizkenar dik üçgenin alanı isteniyor bizden. Şimdi az Önce ne dedim size? Parabolün eğer ki denklemi yoksa önce denklemi yazmaya çalışacağız. Peki bize verilen parabolde denklem yok elimizde. O zaman öncelikle denklemi yazmaya çalışacağız. Nasıl denklemi yazalım? Kökleri bilinen parabol denklemini yazalım yine. Neydi formülümüz? Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Doğru mudur? Peki şimdi ne yapacağız? Ben bu parabolün tepe noktasını ya da geçtiği herhangi bir noktanın koordinatlarını biliyorum. Apsisi 0, ordinatı da eksi 2. 0, eksi 2 noktası bu parabol denklemin üzerinde olduğu için sağlatıyorum. Eksi 2 eşittir a çarpı kök 2 çarpı eksi kök 2. Peki buradan eksi 2 eşittir eksi 2a geldi. Ve buradan da a değerimiz 1 geldi. O zaman a değerimiz 1 geldiyse eğer ki hemen neyi kontrol edecektik? Bizim parabolümüzün kolları yukarıya doğru, o yüzden muhtemelen doğru bulduk diyoruz. A'yı 1 bulduktan sonra artık bizim parabol denklemimiz var zaten elimizde. Neymiş o da? X artı kök 2 çarpı x eksi kök 2. Peki parabol denklemini de yazdık ve bulduk. Bundan sonra dedim ki alanı istenen şeklin, yani şurada bir ikizkenar dik üçgen varmış. Alanı istenen şeklin parabol üzerindeki herhangi bir noktasının koordinatlarını yazacaktık. Bu alanı istenen OAB üçgeninin parabol üzerinde bir A noktası var, bir de B noktası var. Herhangi bir tanesini seçip o noktanın koordinatlarını yazmaya çalışacağız. Örnek veriyorum, ben B noktasının koordinatlarını yazmaya çalışırsam. Şurası dik biliyorsunuz. O zaman burası bir ikizkenar dik üçgense şuralar 45-45 derece. 45, 45, 45 olduğundan dolayı, şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olduğundan dolayı ben buranın uzunluğuna K birim dersem, burası da K birim olursa, o zaman K'ya K noktası şeklinde mi isimlendireceğim B noktasının koordinatlarını? Arkadaşlar demeye çalıştığım şey şuydu. Eğer siz parabolün koordinatlarını ya da parabol üzerindeki herhangi bir noktanın koordinatlarını yazmaya çalışıyorsanız lütfen hangi bölgede pozitif mi negatif mi değer aldığına dikkat edin. Biz şu an uzunluklarına K dedik ama o zaman bu B noktasının apsisi K birim. Tamam, pozitif tarafta. Ama ordinatı orijinin aşağısında kaldığı için eksi K olarak isimlendirilmesi lazım. Uzunluk olarak K birim ama koordinat olarak K'ya eksi K oldu. Peki bunu da bulduktan sonra yapacağımız şey neydi? Parabol üzerindeki şeklin noktasını sağlatmak. O zaman B noktası bu parabol denklemi üzerinde mi? Evet. O zaman bu nokta yani K'ya eksi K noktası fx parabolünün yani x artı kök 2 çarpı x eksi kök 2 parabolünün üzerinde olmak zorunda. Hemen sağlatalım. Apsisine de x gördüğümüz yere k, y gördüğümüz yere eksi k yazacağız. Fx demek y demek. Eksi k eşittir. X gördüğümüz yere k yazarsak k artı kök 2 çarpı k eksi kök 2 oldu. Şurada eşleniklerin çarpımı var Eşleniklerin kolay çarpımı neydi? Birincinin karesi eksi ikincinin karesiydi. O zaman birincinin karesi k kare eksi ikincinin karesi 2 oldu. Hepsini sağ tarafa attık. K kare artı k eksi 2 eşittir 0 oldu. Eksi 2'yi çarpanlarına ayırıyoruz. 2'ye eksi 1 olarak. Buradan k dediğimiz kökler ne geldi? Eksi 2 ve 1 geldi. Peki bizim k dediğimiz değer eksi 2 ve 1 olabiliyorsa şimdi dediğim şeye geldik. Artık biz burada k dediğimiz değeri uzunluk olarak seçtiğimiz için kesinlikle eksi 2 olarak alamayacağız. K'mızı 1 olarak almamız gerekiyor. O zaman bizim k dediğimiz değer 1 ise şurada alanı istenen şekli çiziyorum. K'sı 1 birimdi. Şurayı iki eşit parçaya ayırdığı için 2 birim oldu. Yükseklikte k birimdi, yani 1 birimdi. O zaman tabanı 2, yüksekliği de 1 birim olan üçgenin alanı isteniyor bizden. O zaman alanımız taban çarpı yükseklik bölü 2'den 1 olmuş olacak diyeceğiz. Bu kadar. Yapacağımız şey çok basit. Denklem yoksa denklem oluşturmaya çalışacağız. Denklem varsa ya da oluşturduysam hemen bir sonraki aşamada parabol üzerindeki herhangi bir noktanın koordinatlarını düzgünce artısına eksisine dikkat ederek yazdıktan sonra denklemde sağlatacaksın. Bu kadar. Hemen geçtim bir başka soruya. Karenin alanı isteniyor. Şu bize verilen A, B, C, D şekli bir kareymiş. Peki karenin alanı isteniyor ama ne demiştik? Önce eğer ki parabol denklemi varsa elimizde sıkıntı yok. Yoksa denklem oluşturacaktık. Zaten parabol denklemi bize hazır olarak verilmiş. Peki bunu verdikten sonra biz buranın koordinatlarını yazacağız da buradaki gibi bariz bir K'ya K ayrılıyor ya da şuradaki gibi kare olduğu için A'ya A birim diyemiyorum. Sonuç olarak ben buranın koordinatlarını yazacağım ama şuranın kaça kaç şekilde ayrıldığını bilmiyorum. Bunun için şunu yapacağım. Bu parabolün sanki simetri ekseni y ekseni gibi duruyor ama bir bakalım. Hemen buranın r'sine bakıyorum. Eksi b bölü 2a formülüyle buluyorduk biliyorsunuz simetri eksenini. Eksi b bu verilen parabol denkleminin b'si olmadığı için 0, yani x'li değişkeni olmadığı için 0, 2a'sı da 2 olduğu için r'si 0'mış. Yani bu parabolün simetri ekseni y doğrusunun ta kendisiymiş. Şimdi burası simetri ekseni ise simetri ekseninin özelliği neydi gençler? Simetri ekseni bulunduğu parabolü iki eşit parçaya ayırmıyor muydu? Evet, iki eşit parçaya ayırıyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki şu parçanın uzunluğuyla şu parçanın uzunluğu birbirlerine eşit. O zaman bu iki parçanın uzunluğu birbirlerine eşitlerse hemen şöyle yapayım. Ben şuraya A birim dersem buraya da A birim derim. Haliyle ben bir karenin bir kenarını 2A birim demiş olurum. O zaman şurası da karenin bir kenarı olduğu için 2A birim oldu. O zaman ben az buçuk artık karenin koordinatlarını yazabilecek kıvama geldim. Hemen şuna bakıyorum. Parabol üzerindeki herhangi bir noktanın, alanı istenen şeklin herhangi bir noktasının koordinatlarını yazmaya çalışacağım. Bakın arkadaşlar, D'nin koordinatlarını yazmaya çalışmanıza gerek yok. Çünkü zaten D parabol üzerinde değil. Ya A'nın ya B'nin koordinatlarını yazacaksın.
Atıyorum yine B'nin koordinatlarını yazmaya çalışsak. B noktasının apsisi, bakın apsisi A birim uzaklıkta. Apsisi A. Ordinatı 2A birim uzunluğunda orijinden. Orijinden 2A birim uzaklığında ama negatif tarafta olduğu için eksi 2A. O zaman parabolün üzerindeki B noktasının koordinatlarının A'ya eksi 2A olduğunu biliyorsak bu nokta bu denklemi sağlar mı? Kesinlikle sağlar. O zaman yapacağımız şey şu. A'ya eksi 2A noktasını y eşittir x kare eksi 8 parabol üzerinde sağlatmak. Sağlatalım. Y yerine eksi 2A yazıyorum. X gördüğüm yere de A yazarsam hepsini sağlattım. A kare artı 2A eksi 8 eşittir 0 oldu. Çarpanlarını ayırıyorum. 4'e eksi 2 olarak, burayı da A'ya A olarak. Buradan artı 2'yi verdikten sonra biliyorsunuz bunların zıt işaretlisi oluyor köklerimiz. Yani A'mız ya eksi 4 ya da A'mız 2. Peki biz burada A'yı eksi 4 mü alacağız, 2 mi alacağız? Arkadaşlar bakın yine tekrar ediyorum. Sen burada A'yı uzunluk olarak seçtiğin için eksi 4 almanın artık mümkünatı yok. Kesinlikle burada bulduğun pozitif değişkeni alacaksın. Yani A'yı 2 olarak alacaksın. O zaman A'mız 2 ise bizden karenin alanı istiyor. Biz karenin alanını biliyorsunuz 2A demiştik. Şöyle bir şey demiştik. 2A dediysek karenin bir kenarı 2 çarpı 2'den 4 birim uzunluğunda oldu. Karenin bir kenarı 4 birim ise alanı da 16 olmuş oldu diyeceğiz. Umarım anlaşılıyordur. Hemen geçtim bir başka soruya. Bize fx eşittir x eksi 2'nin karesi artı 1 şeklinde <coughs> bir parabol denklemi vermiş. Bu parabol denklemiyle eksenler arasında farklı farklı iki bölge taramış. Bu taralı bölgenin alanları toplamı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle farkında mısınız bilmiyorum ama şu verilen denklem tepe noktası bilinen parabol denklemine çok benziyor. Neydi o denklem bir hatırlayalım. Y eşittir a baş katsayısı çarpı x eksi r'nin karesi artı k'ydı. O zaman aslında burası x eksi r'nin karesi artı k formatındaki bir parabol denklemi ise görüyorsunuz r'nin direkt kaç olduğunu görüyoruz, 2. R'miz kesinlikle 2. Buna göre k dediğimiz ifade ne? K da 1'e eşit. O zaman ben bize verilen denklemi şunu da yapabilirsiniz. Tam kareye açıp 1 ekleyip sonra eksi b bölü 2 a'sına bakıp r'yi bulup r'yi bulduktan sonra da götürüp yerine yazarak k'yı da bulabilirsiniz. Tabii ki bu da doğru bir cevap olur. Ama buraya açıp formüllerle uğraşmak yerine direkt tepe noktası bilinen parabol denkleminin açılımı olduğunu gördüğümüz için direkt buradan r'nin 2, k'nın da 1 olduğunu gördük. Aksi türden istiyorsanız direkt açarak da yapabilirsiniz dediğim gibi. Peki demek ki bu şekli verilen ifade parabol tepe noktasının apsisi 2, şurası 2, ordinatı da 1 birimmiş. Şimdi bunu buldum da bu benim ne işime yarayacak? Şimdi arkadaşlar düşünüyorum, farkında mısınız bilmiyorum ama Bu parabolün simetri ekseni değil mi burası? Evet. O zaman simetri ekseni bulunduğu parabolü şekil olarak ve uzunluk olarak her türlü simetrik iki parçaya ayırmak zorunda değil miydi? Evet. O zaman verilen bu şekilde parabolün simetri ekseni her yeri iki eşit parçaya ayırdıysa ben şurada kalan küçük parçayı aslında sağ tarafta bunun aynısı olduğu için sağ tarafa getirsem tamamlasam. Sol tarafı silsem. Bakın şurası dik diyordu zaten. O zaman ben şu an şunu bulmuş oldum. Az önce farklı farklı taralı alanları bulacağım ama şu an bu iki tane taralı alanı birleştirip aslında bizden bir dikdörtgenin alanını istediğini görmüş oldum. Peki bu dikdörtgenin alanını nasıl bulacağız? Tepe noktasının özelliğinden, tepe noktasının simetri ekseni bulunduğu her yere iki eşit parça ayırıyorsa şu sol parça 2 birimse sağ parça da 2 birim olmak zorunda. Şurası 2 birim. O zaman ben dikdörtgenin kısa kenarını buldum. Şimdi geçiyorum uzun kenarını bulmaya. Uzun kenarını bulabilmem için uzun kenarı aslında parabolün özür diliyorum, y ekseni kestiği yer değil mi? Evet, y ekseni kestiği yer. Peki ben parabolün y ekseni kestiği yeri nasıl bulacağım? X'e 0 verirseniz eğer ki parabolün y'yi kestiği yeri bulursunuz. O zaman aslında f0'ı bulursak 0 eksi 2'den eksi 2'nin karesinden 4 artı 1'den 5. Demek ki bu parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı 5'miş. Bu demek oluyor ki buradaki AB uzunluğu yani dikdörtgenin uzun kenarı da 5 birim. O zaman ben kısa kenarını 2, uzun kenarını 5 birim bulduysam <laughs> demek ki bizden istenen taralı bölgenin alanı, taralı alanımız ne gelecek? 5 çarpı 2'den 10 gelmiş olacak diyeceğiz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Yine bizden taralı alan isteniyor. İki tane parabol var.
Sevgili öğrenciler, önümüzdeki
Arkadaşlar, iki tane parabolün eğer ki kesiştiğini görüyorsan, iki parabol olabilir, iki tane doğru olabilir, iki tane eğri olabilir. Hemen o iki denklemi birbirine eşitleyip bunların kesişim noktalarını bulmanı istiyorum senden. Hemen bu ikisini birbirine eşitleyerek ikisinin kesişim noktalarını bulacağım. X kare bölü 2 ile eksi x kare bölü 2 artı 6'nın ortak çözüm yaparak kesişim noktalarını bulmak istiyorum.
Sevgili öğrenciler, önümüzdeki Cumhuriyet Haftası Anadolu
Hemen bulalım bunların kesişim noktalarını. Hepsini sol tarafa attım. X kare bölü 2 artı x kare bölü 2'den x kare geldi. X kare eksi 6 eşittir 0'da. X eşittir. Bir eksi kök 6 geliyor.
Öğrencilerimizden İlayda Koçan, İlayda Koçan, öğrencilerimizden
Bir de artı kök 6 geliyor. Şimdi bu ne demek oluyor? Demek ki bu iki parabolün kesiştiği noktalar, bakın zaten gözüküyor. Kesiştiği noktalardan biri A, biri de C noktasıysa bunlardan bir tanesi eksi kök 6, diğeri de artı kök 6 oldu.
Öğrencilerimizden Sude Kılıç, Sude Kılıç,
Peki tamam, bunu bulduk da bu bizim ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bizden alanı istenen şekil bir üçgen. Ben aslında şu an üçgenin tabanını bulmuş oldum. Bakın A ve C'nin birbirine olan uzaklığının kök 6 kök 6'da 2 kök 6 olduğunu buldum. O zaman ben tabanımı şu anda 2 kök 6 olarak buldum. O zaman geriye bana ne kaldı? Yükseklik kaldı. Peki yüksekliğini nasıl buluruz?
Arkadaşlar aslında yükseklik dediğimiz şey, şuradaki parabole bakarsak, y eşittir eksi x kare bölü 2 artı 6 parabole bakarsak, bu parabolün y'yi kestiği nokta hemen sabit terimdir biliyorsunuz. O zaman ben buradaki b'nin ordinatını 6 diyeceğim. Tamam, b'nin o ordinatı 6 da acaba şuradaki yükseklik kaç ki? Bana şuradaki yükseklik lazım çünkü. Şuradaki görüyorsunuz ABC üçgenindeki şuradaki B ve atıyorum K noktası olsun. BK noktası arasındaki uzaklık lazım. Peki bunu nasıl bulacağım? Eksi kök 6 ya da artı kök 6'dan herhangi bir tanesini parabol denklemlerinden bir tanesini yerine yazarsam sonuçta beni x'ini bildiğim için y'sine götürecek. Hemen yazalım herhangi bir tanesinde. X gördüğümüz yere kök 6 yazarsak kök 6'nın karesi bölü 2'den 3 geldi. Bu da ne demek oluyor? Kök 6'nın karşılığı 3'müş. Yani burası kök 6'ya 3 noktasıymış. Demek ki bizim şuradaki yüksekliğimiz 3 birimmiş. Şuradaki yüksekliğimiz KO yüksekliği olsun. KO yüksekliğimiz 3 birim ise demek ki şuradaki BK yüksekliğimiz 6 eksi 3'ten 3 birim olmuş olacak. Bize de zaten şuradaki yükseklik lazımdı. O zaman alanı istenen şeklin yüksekliğini 3 bulduk. Tabanını da kök 6 kök 6 2 kök 6 birim bulmuş olduk. Alanı isteniyor. 2 kök 6 çarpı 3 bölü 2'den 3 kök 6 olarak bulmuş olduk diyeceğiz arkadaşlar taralı alanımızı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.